Çünkü nereden biliyorum? Çünkü bazı şeylerim oldu burada ben. Geldik Hollanda'da çalışıyor. Örnek vereyim. Yağmur yağıyor. Betonda adam diyor ki yağmurun altında çalışacaksınız. Eşek gibi çalışacaksınız diyor. Ben diyor bu işi almışım zarar edeceğim beton. Vallahi dedim o zaman yirmi beş kuruş vardı o zaman Hollanda florunu güldüm. Al dedim yirmi beş kuruş ne ben vereyim polise telefon et ben çalışmıyorum dedim. Hadi beni çalıştır dedim. Yağmur kesen ben çalışmam yağmur. İstersen çıkış ver dedim. Yani Türkiye'de de buna benzer şeyler oldu. Böyle haksızlığa her, her zaman şey ettim mesela. İşim iş her şeyi bırakıp gittiğim oldu, çok oldu yani. O yüzden elli tane iş yeri değiştirdim yani. Bilmiyorum orada olsam der miydim bunlara? Şimdi ilk zaman şimdi düşünüyorum demem herhalde diyorum ya. Sonra diyorum ya kendim tanımsa derim herhalde anlatırım diyorum ya. Anlatırım. Ben kendim tanırsam anlatırım diyorum. Söyleyen birinin söylemesi lazım.